Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı için T V kırk altı ekibi olarak Kapalı Çarşı'da bulunmaktayız. Bugün vatandaşlarımıza Atatürk'ün zamanında vatanımıza emanet ettiği gençliği soracağız. Bakalım bu gençlik Atatürk'ün vatanı emanet ettiği gençlik mi?
Hayır hayır. Eğer ki Ulu Önder Atatürk şimdi yani hayatta olsa bu gençlerden asla. Bu gençlik o gençlik değil.
Atatürk böyle bırakmadı bizlere. Gençler azarlıyor. Saygı denen bir şey yok. Saygı hiç yok hiç. Ben çok iyiye gittiğimizi düşünmüyorum.
Gençliğimiz iyi yere gitmiyor. Biz Z kuşağı diye bir kuşak çıkarttılar.
Evet.
Osmanlı kültürünü unuttular. Anladın mı? Gençlik iyi yere gitmiyor yani anlayacağın.
Ee, gençlik nereye gidiyor? Gençlik bence çok iyi gitmiyor. Evet, biz de Z kuşağıyız ama yani bakıyorum yaşlarıma, uyuşturucu kullanan, alkol kullanan birçok insanlar var. Cezaevine girenler var. Yani böyle olmasa iyiydi. Önceki nesiller bu şekilde değildi ama bundan sonra da biraz zor düzelir artık. Evet, gençlerden memnun değil. Ee, şöyle bakarsak aslında sıkıntı yaşlılarda bence, demek ki bizi doğru yetiştirememişler. Yani bizi daha düzgün yetiştirselerdi, daha güzel terbiye verselerdi bu şekilde olmazdı.
İyiyim ben buruk ya işte herkes birbirini arkadaş tutup gezmeye gidiyorlar sağa sola işte eğleniyorlar. Ee, ne olacak, herkes kendi halinde. Modern oldu şimdi herkes. Modern bize bakma, eskiden biz öyle değildik.
Hı hı.
Biz e, izinsiz bir yere gitmezdik. E, ne yapacağımızı bilirdik. Şimdi herkes kimseye danışmıyor. Herkes kendi doğrultusuna gidiyor.
Peki doğru mu?
Doğru değil ama ne yapmak lazım ki? Yönetemezsin ki. Ana baba küçükten lazım. Onu yönetmek için yedi yaşından sonra yönetmesi lazım. Ananın babanın ki evlat evlat olsun. Yani hatayı kendimiz aramalıyız aslında, gençlerde değil.
Nereye gidiyorsa gitsinler, düzgün yola gitsinler.
Gençliğe emanet ettiği nesil bu nesil mi?
Yok ana, bu nesil değil. Bu gençlik, gençliğin bir yere gidemezsin. Ne gidersin ne bir yere gider. Bir şeye gidemezsin gençlikten. Gerçekten öyle. Telefonda falan izliyorum Facebook'ta. Adam bir Müslüman bir şey soruyor. Ben Müslüman değilim diyor ya. Bu gençlikten nereye gidecek?
Atatürk'ün gençliğe hitabesini okuduğun zaman zaten her şey göz önüne çıkıyor. Bugünkü gençlik e, kafelerde, akıllı telefon ellerinde kendi aklını yitirmiş. Bu gençlikten Atatürk gençliği olamaz ki. Olamaz. Ben buna karşıyım.
E, zamanında vatanı emanet ettiği gençlik senin gençliğin mi?
Ee, şöyle söyleyeyim, ben buna e, katılamıyorum şu konuda. Şu an gençler biraz e, maddi durum olan şeylere daha yoğun ilgi veriyor. Bu da kişiliği bozuyor.
Gençlik aslında hiçbir yere gitmiyor. Gençlik normal Ülke yani dünyanın bir gelişmesinde ayak uyduruyor. Z kuşağı diye bir şey yok. Dünyanın teknolojinin ayağına uyduruyor. Ama insanlar, muhafazakar insanlar özellikle eee, geri kafalı olduğundan o yerinde kalıyor. Ama gençlik ayak uyduruyor dünyaya. Teknolojiye ayak uyduruyor.
Eski zaman nerede, şimdiki zaman nerede?
Atatürk ilke ve inkılaplarının dışında nereye gidiyorsa memleket batmaya mahkumdur. Ee, gençlik bir cevherdir. Ben de öğretmenim. Geçen sene emekli oldum. Ben ilk beş dakika öğrencilere milli birlik ve beraberliği, tamam mı? Eski tarihimizi, medeniyetimizi anlatırım. Mehmet Akif'le bitireyim. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Avrupa'nın medeniyetini medeniyet diye bize yutturuyorlar. Tamam, medeniyet bizden gitti. Fransa'yı da anlattım. Parfüm olayını da anlattım öğrencilerime. Şu an medeniyeti seyrediyoruz Filistin'de.
Kolay gelsin. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı için T V kırk altı ekibi olarak Kapalı Çarşı'da bulunmaktayız. Bugün vatandaşlarımıza Atatürk'ün zamanında vatanımıza emanet ettiği gençliği soracağız. Bakalım bu gençlik Atatürk'ün vatanı emanet ettiği gençlik mi?
Hayır hayır. Eğer ki Ulu Önder Atatürk şimdi yani hayatta olsa bu gençlerden asla. Bu gençlik o gençlik değil.
Atatürk böyle bırakmadı bizlere. Gençler azarlıyor. Saygı denen bir şey yok. Saygı hiç yok hiç. Ben çok iyiye gittiğimizi düşünmüyorum.
Gençliğimiz iyi yere gitmiyor. Biz Z kuşağı diye bir kuşak çıkarttılar.
Evet.
Osmanlı kültürü.